Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Konduracıoğlu, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi son sınıf öğrencisi. Bugün sizlere coğrafi işaretleri anlatacağım. Coğrafi işaret nedir? Coğrafi işaret belirgin bir niteliği, ürünü veya diğer özellikleri bakımından kökeninin bulunduğu yöre, alan, bölge veya ülke ile özdeşleşmiş ürünü gösteren. Menşe adı nedir? Coğrafi sınırları belirlenmiş bir yöre, alan, bölge veya istisnai durumlarda ülkeden kaynaklanan bir ürünün tüm veya esas nitelikli özellikleri bu yöre, alan veya bölge sınırları içinde yapılması ürünün menşe adını belirtir. Mahreç işareti nedir? Coğrafi sınırları belirlenmiş bir yöre, alan veya bölgeden kaynaklanan bir ürünün belirgin bir niteliği, işlenmesi veya diğer işlemlerinden en az birinin belirlenmiş yöre, alan veya bölge sınırları içinde yapılan ürüne mahreç işareti denir. Menşe adı veya mahreç işareti kapsamına giremeyen ve ilgili piyasada bir ürünü tarif etmek için geleneksel olarak en az otuz yıl süreyle kullanıldığı kanıtlanan adlar aşağıdaki şartlardan en az birini sağlaması halinde geleneksel ürün adı olarak da tanımlanır. Geleneksel üretim veya işleme yöntemi yahut geleneksel bileşimden kaynaklanması, geleneksel ham madde veya malzemeden üretilmiş olması. Coğrafi işareti olarak tescil edilmeyecek adlar, ürünlerin öz adı olmuş adlar, ürünü gerçek kaynağı konusunda halkı, halk, halka yanıltabilecek olan bitki tür ve çeşitleri, hayvan ırkları veya veya benzeri adlar, kamu düzenine veya genel ahlaka aykırı adlar. Coğrafi işaret başvuru yapabilecekler. Aşağıda sayılanların coğrafi işaret ve geleneksel ürünün adı tescil başvurusunda bulunma hakkına sahiptir. Üretici grupları, ürün veya ürünün kaynaklandığı coğrafi alanla ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile kamu kurumu niteliğindeki mesleki kuruluşlar, ürünün tek bir üreticisi varsa bu durumu ispat etmesi şartıyla ilgili üretici. Başvuru şartları. Başvuru yapanın kimliğine ve otuz altıncı maddede belirtilen başvuru hakkına sahip olanlardan hangisine dahil olduğuna ilişkin bilgileri de içeren başvuru formu, başvuru yapan gerçek veya tüzel kişinin ürünün tek üreticisi olma, olması halinde bu hususu ispatlayan bilgi ve belgeler. Tescili istenen coğrafi işaretin adı, menşe adı ve veya mahreç işaretinde hangisine uygun olduğuna ve ürün grubuna ilişkin bilgi ile coğrafi işaret tanımına uygun, uygunluğunu kanıtlayan bilgi ve belgeler. Başvurunun incelenmesi ve yayımı. Başvuru yapanın kimliğine ilişkin bilgiler, bilgilerin başvuru formunda bulunmaması halinde başvuru yapılm- yapılmamış sayılır. Başvurunun yapılmamış sayılmasına ilişkin karar kurumunun nihai kararı olup kırkıncı madde kapsamında itiraza konu olamaz. Kurum teknik bilgilerin değerlendirilmesi amacıyla ilgili kurum ve kuruluşlardan görüş talep edebilir. Bu madde kapsamında incelenerek uygun bulunan başvurular bültende yayınlanır. Başvurunun incelenmesi ve yayımına ilişkin usul ve esaslar yönetmelikle belirlenir.
Ba- yabancı ülke kaynaklı başvurular. Başvuruya konu coğrafi işaret veya geleneksel ürün adının kaynak ülke ya da dahil olduğu uluslararası topluluk tarafından korunuyor olması. Kaynak ülkenin Türkiye'den yapılacak coğrafi işaret veya geleneksel ürün adı tescil başvurularına eşit koruma sağlaması. Başvurulara yapılan itirazlar ve incelenmesi. Başvuru yapan otuz sekizinci madde çerçevesinde reddedilen başvuru ile ilgili olarak kararın bildirim tarihinden itibaren iki ay içinde gerekçeli ve yazılı olarak kuruma itiraz edebilir. Kurum gerekli görmesi halinde tarafları uzlaşmaya teşvik ede- edebilir. Uzlaşma ile ilgili hususlarda altı bin üç yüz yirmi beş sayılı kanun hükümleri uygulanır. Birinci ve ikinci fıkralar uyarınca yapılan itirazlar yönetmelikle belirlenen esaslar çerçevesinde kurul tarafından incelenir. Kurul itirazda ileri sürülen hususların değerlendirilebilmesi için ilgili kurum veya kuruluşlardan görüş talep edebilir. Görüş için ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından ücret talep edilmesi halinde söz konusu ücret itiraz eden tarafından ödenir. Tescil ve değişiklik talepleri. Tescil. Bültende yayımlandığı tarihten itibaren üç ay içinde hakkında herhangi bir itiraz yapılmamış bildirim tarihinden itibaren iki ay içinde tescil üretin, üreticinin ödenmesi ve ödendiğinde ilişkin bilginin aynı süre içinde kuruma sunulması şartıyla tescil edilir, sicile kaydedilir ve bültende yayınlanır. Değişiklik talepleri. Değişiklik talebi otuz sekizinci madde kapsamında incelenir ve uygun bulunan değişiklikler, değişiklikler bültende yayınlanır. Değişikliğe yayım tarihinden itibaren üç ay gerekçeli ve yazılı olarak itiraz edilebilir. Bu itirazlar kırkıncı maddeye göre incelenir. Başvuru yapan ve veya tescil ettirenlerde değişiklik. Coğrafi işaret başvurusu yapanların veya tescil ettirenlerin otuz altıncı ve kırk dokuzuncu maddelerde belirtilen şartları sağlamadığına mahkeme tarafından karar verilmesi veya bu durumun kurum tarafından resen, te, resen tespiti ya da başvuru yapan veya tescil ettiren kişiler tarafından değişiklik beyanının kuruma yazılı olarak bildirilmesi halinde bu karar, tespit ya da beyan bültende yayımlanır. Coğrafi işaret tescili hakları ve korunumu. Coğrafi işaret tescilinde belirtilen ürün özelliklerinin taşımadığı halde coğrafi işaretin ürününden yarar sağlayacak şekilde ya da tes-, tescil kapsamındaki ürünler veya bunlarla ilişkilendirilebilecek nitelikteki ürünlerle ilgili olarak coğrafi işaretin kullanılması öngörülen amblemin ticari amaçlı olarak doğrudan veya dolaylı kullanımı. Te-, tescilli coğrafi işarete ait amblemin tüketiciyi yanıltıcı biçimde kullanımının önlenmesi, önlenmesi, önlenmesini talep etme hakkına sahiptir. Tescilli edilen, tescil edilen coğrafi işaretlerin ürünün öz adına dönüşmüş olduğu kabul edilemez. Ürünün öz adı, o ürünün ilk üretildiği veya pazarlandığı bölge veya yöre ile ilgili olsa bile bir ürünün genel adı haline gelmiş adıdır. Tescil edilen coğrafi işaret tescil ettirenin tekeline hak sağlamaz. Tescilli coğrafi işaretin kullanımı. Tescil edilmiş coğrafi işaretin veya geleneksel ürünün adının kullanım hakkına sahip olan kişiler amblem ile birlikte ürün veya ambalajı üzerinde kullanılır. Coğrafi işaretler bakımından amblemin kullanılması zorunludur.
Markalar ve coğrafi işaretler. Coğrafi işaretin tescilinden sonra tescile konu coğrafi işareti coğrafi işaretle ilgili mal ve hizmetler için kullanılmak üzere yapılan marka başvurusu reddedilir. Tescil edilmiş ise dava yoluyla hükümsüz kılınabilir. Coğrafi işaretle aynı veya benzer bir marka coğrafi işaretin korunmasından daha iyi niyetle tescil edilmiş veya bu markanın kullanım hakkı iyi niyetle kazanılmışsa marka başvurusunun tesciline ve iyi niyetle kullanımına zarar vermez. Coğrafi işaret kullanımının denetimi. Denetim başvuruda belirtilen ve kurum tarafından yeterli, yeterliliği onaylanan denetim merci tarafından yerine getirilir. Denetim raporları tescilin bültende yayımlandığı tarihten itibaren yılda bir kuruma sunulur. Denetim raporlarının incelenmesi sonucunda eksiklik varsa tescil ettirene bildirilerek altı ay içinde eksikliğin giderilmesi istenir. Hükümsüzlük talebi ve hükümsüzlük halleri. Tescilin otuz altıncı madde uyarınca başvuru hakkına sahip olanlar tarafından yapılmamış olması. Denetim işlemlerinin kırk dokuzuncu maddede belirtilen biçimde yerine getirilmemesi hallerinde tescilli coğrafi işaret ve geleneksel ürünün adının hükümsüz sayılmasına karar verilir. Tescilin sağladığı hak ve sorumluluktan vazgeçme. Coğrafi işaret tescil ettiren tescilinin sağladığı hakların ve kullanımının denetimiyle ilgili sorumluluklarından vazgeçebilir. Bültendeki yayın, yayımı takip edip, e, takip eden üç aylık süre içinde belirtilen şartları taşıyanlar tarafından tescil ettiren kişiyle ilişkin değişiklik talebinde bulunması halinde bu talep kırk üçüncü madde hükümleri çerçevesinde incelenir. Coğrafi işaret hakkına tecavüz sayılan fiiller. Ürünün gerçek menşeini veya coğrafi işaretin ter-, tercümesi orada üretildiği biçimde gibi açıklamaları içerse bile coğrafi işaretin kötüye kullanımı, taklidi veya coğrafi işareti çağırtan şekilde kullanımı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.